Kerem Murat nerede ya? Bunlar daha uyumadım ya. Saat kaç oldu ya? Ki eminim Kerem daha uyanık. Kerem anneciğim sen ne yapıyorsun?
Anne baby logo.
Baby Yoda mı?
Hı hı.
Baby Yoda ne yapacaksın anneciğim?
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun? Baby Yoda'yı mı izliyorsun? Ya anne anne gece gece ne Baby Yoda'sını ya?
Hı.
Bırak kapat onu.
Git bana.
Kapat ya kapat.
Bana.
Bak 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 bak. Ne yapıyorsun?
Anne baby yoga sihirliymiş.
Baby Yoda sihirli mi?
Evet, 25, bir de burada söyledi ki 25 tane özelliği var dedi.
Hii, gerçekten mi? Anneciğim sen onu izliyorsan ya bizim eve gelirse annem? Sen niye yatmıyorsun? Kapat onu. Kapat. Bir de sihirli diyorsun ya bizim eve gelirse anneciğim?
Bana ne gelsin.
Hayır Kerem kapat şarkı saçmalama.
Ay ay ay.
Sen yoksa Baby Yoda'yı mı çağırdın? Hii, İnanmıyorum sana Kerem gece gece.
<laughs> Hayır.
Kalk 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 kalk. Bak bak ay ne çirkin bir şeymiş ya. Ben bunu hiç sevmedim. Bir daha da izlemeni istemiyorum tamam mı? Kalk bakayım. Kalk anneciğim yatağına girer misin?
Ay.
Kerem. Hadi anneciğim.
Hayır.
Hadi lütfen.
Hayır.
Bak bak bak. Hadi kalk.
Hayır.
Kalk.
Hayır.
Hadi annem hadi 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 hadi.
Hayır.
Hadi. Kerem hadi. Hadi.
Hayır.
Hadi anneciğim.
Hayır.
Ne oldu Kerem? Ne oldu ışıklar? Işıklar niye açıp kapanıyor Kerem? İnanmıyorum. Kim var benim orada ara? Anneciğim kimse de yok.
Anne, anne, bak, bak.
Ya anne sen Baby Yoda izlersen böyle olur ya.
Ya anne, anne, anne.
Korktum ya gece gece bu ışıklar niye kendi kendine?
Anne bak kayboluyor.
Nasıl? Hii, İnanmıyorum ya Kerem kalk beni korkutma ya. Eyvah açılıp kapanıyor Kerem gördün mü yine? Eyvah Baby Yoda gerçekten geliyor mu acaba ne oluyor?
Bakayım.
Kimsecikler de yok burada inanmıyorum. Ya Kerem gece gece izlersen olacağı bu ya. İnanmıyorum sana ne. Kalk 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 kalk. Şu ışık ben ışığı açayım ya ben korktum ya bu ışığı kim kapatıp açıyor ya.
Kapat, kapat, kapat. Güzel, güzel.
Kalk bakayım. Kalk bakalım kim var buralarda. Balkona salona her yere bakalım Baby Yoda gelmiş mi?
Ya anne, anne, anne bak, oldu.
Hadi gel anneciğim. Hadi anneciğim hadi ben yanındayım.
Anne korkuyor.
Korkuyorsan niye izliyorsun peki? Hadi ben yanındayım gel. Hadi tut elimi.
Sen önden.
Tamam ben önden. Anneye güven ya ben yanındayım ya. Ne kadar korkak çıktın. Gel arkamdan gel. Tut elimi. Şuradan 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 gel. Heh, elimi tut ben yanındayım. Korkma tamam mı? Bakalım kim var buralarda.
Niye benim hakkım çıkıyor?
Ya kimse yok. Anneciğim bak çıkan biri var o da Çınar. Afacan her yerden <laughs> çıkıyor ya.
<laughs>
Ödümüzü koparttı bu Çınar ya. Gel bakalım.
Acı.
Kerem balkonun kapısı açık anneciğim. Yine. Ya sen de sana söylüyorum anneciğim gece gece izlersen olacağı bu. Yine korkup kaçtım bak gel buraya. Hemen korkup açıyorsun. Ben sana diyorum ki ben senin yanındayım. Bak Afacan da var burada gördün mü? Allah'tan Moru duydu.
Korkutuyor ya bu beni.
Bak arkamızdan geliyor. <laughs> Korkma. Çınar'dan da mı korkuyorsun?
Bir daha anne sözü dinlemezsen var ya ben seni yapacağım bilirim. Gel. Bu kapı neden açık anneciğim? Gel gel.
İşimeye başlıyor.
Gel gel, korktuğun içindir eminim. Korkarsan bir de aklın başına gelir, tamam mı? Dur bakalım kimse var mı orada?
Kapat, kapat, kapat.
Kapatmayacağım, bakacağız. Bak bir de orada kimse var mı yok mu?
Üşüdüm. Anne ben bir yoga balkonda.
Balkonda mı? Gerçekten mi? Şaka yapmıyorsun değil mi? Dur dur ben de bakacağım. Dur dur dur. İnanmıyorum Kerem. Gerçekten buradaymış balkonda anneciğim. Ya ben sana ne diyeyim evladım ya, hareketlere bak.
Ben şimdi kaçıyorum.
Eyvah. Baby Yoda gerçekten sihirliymiş. Bizim evimize geldi. İnanmıyorum arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi biz? Nasıl kurtulacağız? Kerem bir plan yapması lazım. Çınar gel gel, gitme. Nereye gidiyorsun? Baby Yoda gelmiş balkona. Gel gel gel. Sihirli Baby Yoda seni de götürebilir. İnanmıyorum. <gasps> İçeri girdi eyvah. Bay mutfağa girdi bu Baby Yoda. Hemen Kerem'in yanına gidip bir plan kurmalıyım hemen. İnanmıyorum Kerem, o ne hal ya? Battaniyeyle gelmişsin benim korkutmaya.
Ben bir yoga bunda korkuyor.
Gerçekten mi? Böyle korkutarak mı kaçıracaksın? Evet dur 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 dur. Hepsini kapat, hepsini hepsini. Sen görünme. Baby Yoda öyle korkut. Ben bile korktum senden ya. <gasps> İnanmıyorum. Nasıl geliyorsun anneciğim? Dur dur dur. Yavaş gel, yavaş yavaş. Sakin gel, sakin gel. Çınar kapının önünde. Dur ben Çınar'ı alayım. Sonra balkonu açayım, tamam mı? Dur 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 dur. Dur annem annem ne kadar çok korkunç duruyorsun ya. Ben de korktum senden. Hayalet gibi geliyorsun ya. İnanmıyorum sana. Çınar git buradan. Çınar git buradan. Git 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 git. Bak bak Kerem, Çınar'ı niye korkutuyorsun anneciğim? O senin kardeşin. <laughs> Onu da mı korkutuyorsun? Nasıl bakıyor sana anneciğim ya? Ya işimiz şu anda Çınar'ı korkutmak değil ki anneciğim. Biz Baby Yoda'yı korkutacağız.
Anne daha kapatıyor.
Nasıl kapatıyorsun? Bekle. Ne yapacaksın Baby Yoda'ya böyle? Bana bak bana.
Korkutacağım.
Bana bak. <laughs> Tamam korkutalım.
Korkutacağım.
Babası geldi. Sen al Çınar'ı, al Çınar'ı. Murat Kerem de Baby Yoda'yı korkutacakmış.
Baba.
Bakalım korkup gidecek mi? Baby Yoda burada içeride Kerem. Dur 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 dur. Dur dur şunu balkona göndereyim önce. Dur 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 balkona gidiyor anneciğim. Hareketlere bak, bu Baby Yoda gittikçe küçülmeye başladı. Niye anneciğim?
Anne korkuyor.
Aa korkuyor mu? Korktuğu için mi küçülüyor? Korkut korkut korkut. Bakalım kaçıyor. Annem balkona kaçıyor. Aferin aferin, kaçtı kaçtı. Senden kaçtı gitti Kerem, gidiyor. Gidiyor anneciğim. Gidiyor gidiyor, korkutma devam. Gel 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 gel, gitti korktu. Kapıyı kapat. İçeri geç. İçeri geç anneciğim. İnanmıyorum sana ya, ben sana ne dedim ya? Ya sen benim başıma gece gece neler getirtiyorsun? Sen niye beni hiç dinlemiyorsun ya? Bak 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 hareketlere bak. Bak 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 <laughs> ya sen ne yapıyorsun anneciğim ya? Gece gece neler yapıyorsun? Bizim başımıza neler getirdin? Gel bakayım buraya. Gel gel afacan gözünü aç gözünü. <laughs> Bir daha bir daha.
Bu gece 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 bir şeyler izlemek yok, tamam mı? Bak bak bak, bunu da kendine benzettin.
Vay vay.
O da geldi seninle oyuna. Bak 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 afacana bak. O da üstünü kapatacak, gördün mü? Hayır anneciğim hayır, bak çocuk nefessiz kalacak.
Kapatıyoruz.
Bak bak nasıl çırpınıyor. Ya sen hiç az değilsin var ya, Kerem abine alışmışsın oyunlarına. Şşt, kalkın bakalım yatağa. İkiniz de yatağa. İkiniz de yatağa. <laughs> Yatağa yatağa yatağa. <laughs> Abi kardeş kudurdular gece gece ya, başımıza gelmeyen kalmadı ya. Baby Yoda'yı da getirdiler. Zaten Çınar senden beter kudurmuş ya. İnanmıyorum sana Kerem ya gerçekten. Hadi Kerem hadi. Hadi yatağa. Yatıyorsun. Hadi yatağa.
Hayır, hayır.
Ya sen kudurdun mu gece gece?
Hayır, şimdi.
Bir de dans ediyor. Bak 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 bak. Gece gece dans etme aşkı tuttu ya. Çınar'ı al, Çınar al kucağına yatağa. Beşiğe koy hadi. Nasıl hayır? Hadi hadi yatalım yeter annem, yoruldum ya. Bak bak bak. Kuduruk. Sihirli Baby Yoda'yı da getirdin bize. Aferin, al kardeşini kucağına. Bak bak. Lan yatağa gidelim diyorum ya.
Git git.
Nereye gidelim? Afacanlara bak ya, iki yaramaz var ya. İkiniz de aynı birbiriniz gibisiniz. Allah'tan Murat uyudu ya. Murat sizin gibi değil ya. Siz yaramazsınız.
Boya.
Ben gidiyorum yatıyorum. Ne haliniz varsa görün. Çınar'a dikkat et. <gasps> Gördün mü? Bak ikiniz gerçekten artık size söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum Kerem ya. Var ya Çınar da aynı senin gibi olacak. Ben kesin yani, kesin yani buna eminim.
Bulabiliyorsun. Bak bunu bulabiliyorsun.
Çınar da aynı, bak bak bak. Orada ne işin var senin? Bak bak kapat. Işığı kapat diyor. Aç aç aç, ben yatmaya gidiyorum. Ben gidiyorum.